Herkese merhabalar, ben İdil Salihoğlu. Bugün çok heyecanlıyım çünkü kaç gündür bu etkinliği merakla bekliyordum. İnternet üzerinden olacak bir etkinlik ama konuşmacı falan çok önemli biri. Uğur Şahin'in Elsevier etkinliği olacak. Development of the mRNA Vaccines and Therapies diye. Yani mRNA aşılarının gelişimi ve terapileriyle alakalı. Uğur Şahin'den dinleyecek olmaktan dolayı çok heyecanlıyım. Birazdan başlayacak. Kahvemi alıp hemen hızlıca <laughs> katılmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak ya, çok heyecanlıyım. Sizlere de bunu paylaşmak istedim. mRNA aşıları biliyorsunuz bu aralar çok konuşuluyor. Bakalım nasıl olacak.
As in its function
Mesela bunu sadece şu an COVID olarak düşünmeyin.
So one of the key, or let me start with the positive aspect.
Kanser olarak, enfeksiyon hastalıkları veya otoimmün hastalıklar üzerinde de mesela mRNA aşılarının kullanımından bahsediyor.
So CAR T-cell therapy is extremely successful in the setting of hematologic accomplished that we, on the one side, reduce the dose for CAR T cells to be delivered, and then by repeated vaccination, optimized process.
Mesela CAR-T'nin sel hücresinin transfer edilmesiyle alakalı şeyi bahsediyor. Hatta kişileştirilebilir neoantijen mRNA aşılarından bahsediyor.
And since the patient is, of course, a growing tumor, we needed to implement an extremely fast process.
Burada işte küçük bir şey de yapmışlar. İşte örnek alınıyor, mutasyon anlaşılıyor bu şeyle.
So we, in this first trial, we treated 13 patients, observed that we got in
Sonra neoepitope prediction düşüncesi ortaya yani sonra oluşturuluyor ve bunun aşıyla yapılıp hastaya gönderilmesiyle alakalı.
particularly strong T-cell responses. These are T-cell responses just ex vivo.
Çok iyi ya.
That means, which means that billions of T cells were generated by this type of vaccination.
Dediğim şey normal bizim Covid aşılarını düşünmeyiniz. Kanser hücreleri üzerine yapılıyor. Gerçekten bu olabilirse şu an kanseri yenebiliriz yani.
And as a clinical activity, we observed in Lancet Komstar referred to that.
Şu anda da etkinliğin gördüğünüz gibi Çin'deki o Covid şeyiyle alakalı bahsediyor.
And this was a Friday evening, and this was the first publication that I saw, which described this infection scenario
İşte turuncu olanlar Huna marketiyle alakalı, Wuhan'daki balık marketiyle, öbürleri de değil, pembeler.
Böyle bir şey yapması.
properly engineered T cell responses could stay.
Bizim evlatlarımız da inşallah diyor böyle şeyler yapar diyor.
Dr. Özlem Türeci ile Profesör Ivan Dikic de geldi.
For this warm welcome. It's a pleasure to be here with you and Ivan and Uğur.
Onlar da şu an kendi görüşleri üzerinden anlatacaklar.
And yes, it's
Çok heyecanlıyım ya. Evet, etkinlik bitti. Kendimi gerçekten çok iyi hissediyorum. İyi ki katılmışım. Gerçekten Elsevier ve Profesör Doktor Uğur Şahin'e çok teşekkür ederim. Sizlere sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer bir konuda bilginiz yoksa, mRNA aşısında olabilir ya da bilimdeki başka bir konuyla alakalı, lütfen uzmanından dinlemeye çalışın. Safsatalara inanmamaya özen gösterin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.